Herkese selam. İyi akşamlar.
Herkes iyi akşamlar.
Gökay gürültü etme ya. İyi seyrediyor.
Canlı yayın açtım.
Ha? Ne demek bu? Karı kız de.
Canlı yayın açtım.
Yaptık odayı boşaltalım.
Üşüyor mu anne?
Aa, hiç demiyorum ana.
Üşüyor musun?
Düşünüyorum karıyım şimdi. Gökay.
Ha,
Hiç soğuk yok şimdi.
iyisin değil mi?
İşte elime iyi olalım gari.
Allah iyilik versin.
Hı. Hı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Uykumuz gelmiş ya.
Uykularım ben esnedim. Uykularım ben duysak tanesi.
Benim uykum geldi. Ana A101'e ev geliyor.
Uykum geldi.
1+1 400 lira.
Ha?
400 lira.
Ne geliyor?
Ev.
Ev mi?
He.
Nereden o? Gelen bana. <laughs>
A101'e.
Ev 101'e.
Tiny House.
Al götür git oraya koy işte. Aletlerini de tahtaysa biri deper girer içine yani.
Tahta. Hem koyacak yer yok ki orada. Her yer diktik. Bir aşağısı var.
Anında anda var mı?
Aşağı, en alt aşağısı boş.
Ve anın dibine, kapının dibine kadar diktiniz mi?
Diktik.
İçeri makine girip dönecek pay bırakmadınız mı?
Hangi makine?
Çiftçilik ne enişten anlıyor ne sen anlıyor. Enişten senden de anlıyor.
Evet. Evet <laughs> arkadaşlar. En çok
En çok senin.
Buraya
<laughs> En çok.
mut ben seni biraz da örtü getiren de üstünü örtem öyle bir.
makine girer. Kapı açılır, bir şey olur. Yani önce iki adım yer bırakması lazım.
Üşüdüm yani üşüdüm getir.
Aynen. Tamam.
Hmm. Değil mi?
Burası soğuk değil mi? Senin ev sıcacıktı.
Ha? Ben sabah yattım, sabah mı sıcak oldu sabahla, görmüyor musun?
Bak
Hoş geldiniz Nazo
Hoş
kapının altına
Hanım.
geldiniz.
olur esasında Gökay. Ağaçları kesersin kapının altına olur.
İyi akşamlar. Olur olur.
Sürgülü kapı yok mu? Orada geniş yer var.
Aynen.
Ağaçlar var.
Aha, oraya olur. Hayırlı akşamlar.
Kessene.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Hoş geldiniz de anneanne.
Hoş geldiniz.
Ankara'ya selam söyle.
Selam söyle çok çok.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Yaşın bak ne Ankara'nın. Bak gözlerinin yaşına bak.
İyi akşamlar Nazo Hanım.
Hadi iyi akşamlar de.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun, sağ olun.
Bir arkadaş illa ısrar etti canlı yayın açalım diye. Geldik. Denizli'den herkese selam.
Herkes selam.
Emrullah kardeşim hoş geldin. Vallahi uykumuz geldi Emrullah.
Siz.
Uyuyacağız. Bugün tavuk gibiyiz. Uykum geldi anne benim.
Kimi?
Yorulmuşum.
Yorulmam, yorulmuşum. Oturuyorum, yine otursan yoruluyorum değil mi? Oturmak da öyle olmuyor ya.
Çok çalışmış.
Otur otur, uyku çağır.
Suladım işte.
Hayır bugün diyor. Diyor mu dün suladın oğlum. Dün yattın kalktın yorgunluk kalmadı.
<laughs> Anne öyle mi oluyor?
Neydi?
Ton ton teyzem nasılsın diye.
Ben de ne? 8 saatlik uykum var.
Öyle mi diyor?
Gerisi iş.
Ben yine uyu değil. Tom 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 desen.
İyi, sen de yemin de yiyelim kardeşim.
<laughs>
He?
ARONYA satışlarımız devam ediyor arkadaşlar.
Bunu buraya Sayın abi.
Teşekkür ederiz. Teyze adımı okunmuş.
Teşekkür ederiz.
Bundan buraya soğuk ama.
Gül, hoş
Evet.
Hoş geldiniz.
geldiniz Gül Hanım.
Yarın götürüver.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ya başka satan buluverdim ben onu da.
Anneannemle sohbet ediyoruz
Satan kadar.
Ediyoruz.
maşallah. Hayırlı akşamlar demiş
Alır artık hani
Hayır.
Yılmaz Yusuf
onunla sözleşmeyi bıraktığı için bu satmıyor.
Bolacılı.
Elimizde yok. Stok yapan birinden.
Bolacılı mı? Teşekkür ederiz Emrullah.
Kaç para?
300.
Biliyor musun para?
Demek savaş çok etmenem yedik diyor. Kaç savaş.
Nazo Hanım bana selam söylesin diyor. Nazo Hanım'a selam de.
Nazlı Hanım selam.
Nazo.
Nazlı.
Aynen.
Selam, çok çok selam.
Evet.
Ama yapıyor mu çalışan diyor.
Gül Hanım'a selam söyle. Gül.
Gül Hanım'a da selam. Çok çok selam.
Aha, aynen.
Ender satış yapıyor.
İyi Allah bunlar bilmediğimiz bilidir baksın kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Çok soru sorma.
Neden? Ya oraya yapsa orada herhalde.
Buyur kardeşim. Buradayız.
Hayır ben yaptım.
Keyifler nasıl gençler?
Haydi. Böyle yapacağım, buraya ben yapayım. Haydi.
Arkadaşlar inşallah kanalımızı daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Hayırlısı inşallah ya. Bir 10.000'i geçelim. Bakalım. Selamünaleyküm. Hoş geldin Furkan.
Selamünaleyküm. Hoş geldin, sabah geldiniz de.
Allah razı olsun dostlar.
Olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Nerelerden yazıyorsunuz başka arkadaşlar? Biz Denizli'den yayın açtık.
Bunlar manyak mı ya?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür.
İnşallah. Amin. Sağlık, sıhhatle.
Sağlık bize de.
Teşekkürler Furkan Selim. Nasılsınız arkadaşlar?
İyi misiniz?
Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Siz İzleyin de.
Teşekkür ederiz Nazo Hanım.
Teşekkür olsun.
Allah razı olsun. Selam olsun Ankara'ya, Urfa'ya.
Urfa'ya.
Furkan kardeşim siz nereden yazıyorsunuz? Fatih Çakan. Aleykümselam. Hoş geldin.
Zaten göz.
Gökay'a destek arkadaşlar. Allah razı olsun.
Olsun.
Teşekkürler Furkan.
Teşekkür.
Rusya'ya selam olsun Fatih kardeş. Rusya'dan izliyorlarmış anneanne seni.
Nerede?
Rusya. Rusya, Rusya.
Rusya. Oradan selam mı?
Putin kim memleketi mi?
Selam aleyküm. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Karamifer. Allah razı olsun.
Olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun.
İnşallah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin hepimize Rabbim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Alper Baş Ankara'dan selamlar teyzeciğim. Ellerinden öperiz demiş.
Evet.
Ankara'ya da selam olsun.
Ben selam. Ankara selam olsun.
Bir sene Ankara'da yaşadık.
Hepsi.
Anneanne ben seni Ankara'ya götürdüm ben.
Ne zaman gittin ben Ankara'ya gittim, sen kendin gittin görmedim. Ben hiç Ankara'ya gitmedim ana.
Furkan Selim teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Furkan Selim'e selam söyle anneanne.
Selam olsun bizden. Çok çok selam.
Furkan Selim.
Ha?
Furkan Selim.
Sultan selam.
Furkan, Furkan.
Turkan.
<laughs>
Dil dönmeyin oğlum. Dil odun oldu hemen.
Nazo Hanım'a da selam söyle.
Nazlı Hanım'a
Bizim eğitimci abimiz geldi. O da Ankara'da.
biz o da Ankara'da. Çok çok selam.
<laughs> Furkan kardeşimiz var.
Çok çok dilci. <laughs> Bilim.
Teşekkürler Fatih Bey. Allah razı olsun.
Teşekkürler olsun. Çok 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 çok.
Çok sağ olun ya. Açtık öyle canlı yayın. Bakalım.
Bakalım canlı yayma demek.
Biraz dururuz. Ondan sonra kapatırız. Uyuruz.
Uyuyoruz.
Yorulduk ya. Yorulduk değil mi anneanne?
Yorulduk hani taş çektim ben seni yorulmadım ben.
Sen Haneydaşı çekiyor mu?
Çekmem hiç.
Hakan Bey nasılsınız ya? İnşallah.
İyisinizdir.
İnşallah iyisinizdir.
İyidir. Sizi gör daha iyi olduk biz.
Furkan ama Emrullah ne zaman yapayım ya? Yarın yaparız ya. Yoruldum ya. Uykum geldi Furkan. Bak Uğur Yılmaz geldi Uğur.
Ha?
Evet arkadaşlar. Emine Hanım hoş geldiniz. İzmir'e selam olsun.
Çok çok selam de.
Karamifar teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İstanbul'a selam olsun.
İstanbul'a.
Soranlara bizden selam söyleyin.
Hep selam.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Biz bebeğsin de İstanbul'a.
Aleyküm selam.
Selam.
Zahar Khan.
Ne oldu bu ya? Ben çok sakin.
Hindistan'a selamlar.
Hindistan'a. Çok çok selam.
Aleyküm selam. Teşekkür ederiz.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz.
Emrullah yine aynı şekilde yaparız ya.
İnşallah. Ha?
Ne oldu buna?
Teşekkür ederiz Furkan kardeş. Dünya Mutfağı hoş geldin. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Olsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Olsun.
Nereden katılıyorsunuz sevgili dostlar?
Sevgili dostlar.
Akşam açarım Furkan. Gündüz çalışıyorum ya. Maalesef çalışıyoruz kardeş.
Çalışacak pek yok da. Çalışıyor da.
İrfan Yazıcı hoş geldin kardeşim.
Hoş geldiniz.
Nasılsın? İyi misin inşallah?
İyisin dedi.
Şanlıurfa. Denizli'de yaşıyoruz kardeşim. Denizli merkez.
Nazan'ı veremeyiz öyle. O da hediye o da.
Ha?
<laughs>
Hediye batı bu.
Benim adım Gökay kardeşim. Kanalın adıyla aynı.
Gökay'da.
Anneannemle beraber video çekiyoruz. Ne var anneanne?
Hı hı.
Video. En çok En çok beni seviyormuş bakın.
En çok sen. En çok onu seviyorum.
<laughs> Kaç tane torun var? Saydın mı hiç?
Saymadım. Kaç tane? 3. On kadar.
İrfan Yazıcı. Anneannem kalp yapamıyor kardeşim ya. Denedik olmadı.
Evet.
Eşarbını bana verir misin diyor Nazo.
Vermem şunu ola ver şarkı.
<laughs>
Verilmem mi? Veririm.
O, okuyla mı dağıttılar yine?
Verelim. Ha?
Teşekkür ederiz Furkan kardeşim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Olsun da. Teşekkür ederiz de.
Telefonu tutuyorum kanka kardeşim ya. Daha sonra yapayım hatırlat da inşallah. Bilgisayardan açınca inşallah.
Anne babam. Varalım kuzum bakacağız. Sen dua et.
Emrullah işte herkes işte boş ver ya. Herkes kendi Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah.
Versin de herkese de.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sabah geldiniz.
Allah sağlık sıhhat versin demiş
Sağlıkla versin.
Mehmet Bey. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Olsun. Hoş.
Dede sen dışarı mı çıktın?
Evet evet. Süper kadın da olsaydı keşke değil mi?
Yok kaç yukarı kadın orada.
Aynen. Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz inşallah.
Çok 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 seviyoruz size.
Yani biraz büyütelim kanalımızı.
Kanalımızı.
Sizlerin kanalı var mı? Kanalınız varsa yorum yazın alta destek olalım dostlar.
Gitti mi Zeynep mübarekti Magnificent?
Anneanne. Karanlık mı oldu be?
Şimdi iyi bay gari.
İyi değil mi?
Şimdi bay güzel görünüyor.
En çok
En çok sen. Kapkara oluyorsun değil mi o zaman?
bazen karanlık oluyor değil mi?
Neden oradan çet çıkın oluyor diyorsan de.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hı, kapkara oluyor karanlık.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ya.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun geldiğiniz için.
Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Siz nerelerden yazıyorsunuz? Teyzenin ismi Raziye.
Razi Şahin'de.
Evet. Raziye. Furkan kardeşim sen nerelerde yaşıyorsun? Baskı yok bizde değil mi anneanne?
Ha?
Baskı yok.
Başka yok.
Sen benim küçük traktörümü beğendin mi?
Beğenmem hiç.
Ha, tamam.
Ha?
Zeynep, al kitabı.
Gerçekten diyor en çok kimi seviyorsun diye soruyorlar annene.
Önemli değil onlar da.
He, aynen.
Onlar da. <laughs> Onlar bilip değil mi?
Furkan kardeşim teşekkür ederim çok sağ ol.
Türkan. Sağ olun. Çok çok olsun de.
Allah razı olsun arkadaşlar. Kayseri'ye selam olsun kardeşim.
Hiç.
Biz geldik Kayseri'ye, Nevşehir'e.
Kayseri mi?
He, Kayseri.
Çok çok selam. Çok çok selam.
Kayseri'ye.
Hmm.
Allah razı olsun. Kayseri'ye
Kayseri.
Oku bakalım şimdi.
Çok çok selam. Senin arkadaşın ta oradan tayın oradan da.
İnşallah bakalım.
Nerede o? Ah galiba unuttu Şey bulaşık makinesi veren oğlan. Ne, oradan yine uzaklardan. Hülya'nın oğlu.
Aferin kızım sana.
He. Sakarya'da.
Ha ha Sakarya.
Evet.
Nelerden nelerden.
Emrullah kardeşim, Emrullah'a selam söyle. Yani Urfa'dan izliyor bizi. Urfa.
Oradan. Çok çok selam.
Teşekkür ederiz Nazo Hanım.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür.
Arkadaşlar geç oldu. Daha sonra inşallah tekrardan canlı yayın açarız. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. De.
Tamam Furkan kardeşim.
Gidecek.
Çok sağ olun, var olun.
Çok sağ olun, var olun.
Arkadaşlar inşallah kanalımızı 10.000 yapmaya çalışıyoruz. Bize destek olun.
Çalışıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın de.
Allah'a emanet olun.
Emanet olun de.
Bir sonraki yayında görüşürüz.
Hadi, hadi. İyi akşamlar. Hadi öptü.
Çok sağ olun, var olun.
Çok çok sağ olun.
Bir de cevap vereceksin ha Meryem.
Hadi.
Aynen, aynen. Aynı saatte.
Aynen.
Ne istiyorsan yap.
Ha, hani.
Teşekkürler Furkan kardeşim, Emrullah kardeşim, Nazo Hanım.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun inşallah.
Anlatalım.
Kendinize iyi bakın.
İyi bak.
Görüşürüz. Yarın yine bu saatlerde açarız.
Görüşürüz. Yat gari.
Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Yat gari dinlen.